Türkiye ve Avrupa Birliği arasında sığınmacı krizine çözüm bulmak için düzenlenen zirve çetin müzakerelere sahne oluyor. Türkiye, Avrupa Birliği'nden Haziran sonuna kadar Türk vatandaşları için vizelerin kaldırılmasını önerdi ve Suriyeli sığınmacılar için mevcut üç milyar euroya ek üç milyar euroluk yeni fon talep etti.
Summit itself shows how indispensable Turkey for E U and for E U, Euro, E U for Turkey.
Zirvenin kendisi Avrupa Birliği için Türkiye'nin ve Türkiye için Avrupa Birliği'nin ne kadar vazgeçilmez olduğunu gösteriyor.
We have many challenges in front of us.
Önümüzde birçok sorun var ve bu sorunlarla başa çıkmanın tek yolu dayanışma içinde olmak.
The only way to uh, uh, respond to these challenges is solidarity.
Ben zorlukların işbirliği içinde çözüleceğine inanıyorum.
I am sure these uh, challenges uh, will be solved uh, through our cooperation, and Turkey is ready to work with E U.
Türkiye Avrupa Birliği ile çalışmaya ve Avrupa Birliği'nin üyesi olmaya hazır.
Turkey is ready to be member of E U as well.
Türkiye ayrıca Yunanistan'dan kabul edeceği her sığınmacı için Avrupa Birliği'nin Türkiye'den bir sığınmacı almasını istedi. Taslak metne göre Türkiye'den Yunan adalarına kaçanlar Türkiye'ye iade edilecek. Yasa dışı yollarla sınırı geçmeye çalışanlar ise birliğin alacağı sığınmacılar listesinin gerisine düşecek. Avrupa Parlamentosu Başkanı Martin Schulz tartışılan belgeyi şu şekilde özetledi.
Sur une île et qu'on le retransfère sur l'autre côté de la rive en le disant on va t'enregistrer là-bas et tu seras ensuite officiellement euh, dans le cadre de resettlement ou de relocalisation transféré en Europe.
İnsan kaçakçıların eline düşen ve Yunan adasına gelenleri Türkiye'ye geri göndereceğiz ve ona önce kayıt ol, seni sonra Avrupa'ya bir yere yerleştireceğiz diyeceğiz. Bu uygulama insan kaçakçılarına darbe vurmaya yönelik.
C'est un coup contre le trafiquant, pas contre euh, le réfugié.
Sığınmacılara darbe vurmaya yönelik değil. Türkiye'nin getirdiği önerileri Avrupa Birliği liderleri kendi aralarında değerlendirerek bir karara varmaya çalışacak.